Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, bugün kırk sekizinci dersini işleyeceğiz ve bugün iki yüz yetmişinci ayetten iki yüz yetmiş dördüncü ayete kadar gideceğiz. Hala infak konusundayız ve bugün inşallah bitirdikten sonra e, faiz kısmına girmiş olacağız. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. Bu ayetler birçok insana dokunacak yarın. Bakınız, biz infaktan bahsederken tabii ki dedik ki Allah bize sesleniyor. Müminlere sesleniyor. Ben müminim diyenlere, hakkıyla la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyenlere sesleniyor. Yani iman sadece böyle kuru bir sözden ibaret değil. İman ettiysen mutlaka bunlara dikkat edeceksin diyor sana. Ya eyyühellezine amenu. Dün zikrettim ama sadece hatırlatmak için, konuyla alakalı olduğu için. Ey iman edenler, buyur ya Rabbi, buyur ey Allah'ım, emret ya Rabbi. La tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Yapmış olduğunuz iyilikleriniz, sadakalarınız, zekatlarınız, hayır-ı hasenatlarınızı başa kalkarak, eziyet ederek sakın onları iptal etmeyin, geçersiz kılmayın Allah diyor. Öyle ya bazıları. Ben sana yardım ettim. Biz sana yardım etmedik mi? Keşke etmeseydin. Allah sana diyor ki la tubtilu. Zaten niyetin ihlaslı değilse hiçbir şey alamazsın. La tubtilu Allah diyor. Bir adam bir gence burs veriyor, akrabası babasıyla tartışmış. Arıyor, yeğen babana haddini bildir. Bak sana harçlık göndermez iken ben sana burs veriyordum diyor kendisine. Maşallah, maşallah. Keşke vermeseydi. La tubtilu sadakatikum. La tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Başa kalkarak, eziyet ederek, minnet ederek sakın amellerinizi ihbat etmeyin diyen Allah'tır. Allah'tır. Yarın kıyamet gününde gittiğin zaman ya Rabbi ben şu kadar iyilik yaptım göremiyorum ya Rabbi. Ya ama hepsi gitti.
Gitti. İşte bu duruma düşmemek için sakın böyle olmayın Allah diyor. Kafirler de mallarını infak ediyorlar değil mi? İşte yardım ediyorlar, tırlarla, yemekler, çadırlar, şu bu. Allah hiçbirini kabul etmiyor. Niçin? İman etmediklerinden dolayı. Ama siz iman etmiş olduğunuz halde böyle yaparsanız aynı onlar sınıfına girmiş olursunuz. Benzetme var. Dikkat edin, Allah Tebareke ve Teala bizlere söylüyor. Çünkü dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ. Kime diyor? Müminlere, Müslümanlara, ben müminim diyenlere. Soruyorsun, Müslüman mısın? Tabii. Zekat. Parası olduğu halde vermiyor. Ya namaz kılmıyor. Oruç tutmuyor. Ama la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah. Ne kadar bu iman ona orada fayda verecek? وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ Ey müminler, ey hakkıyla la ilahe illallah diyenler. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ. İnfak yoluyla ister ister yani sadakalarınızı adak yoluyla olsun, ister infak yoluyla olsun, herhangi bir iyilik yaptıysanız diyor, فَاِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُهُ. Muhakkak ki şunu bilin ki Allah bunu bilendir, biliyordur. Çünkü وَهُوَ بِكُلِّ şeyin alim Allah diyor. Ama şimdi zenginlerin çoğu infak etmiyor. Vallahi kardeşlerim, infak etmeyen zengin, yani zekatını vermeyenler fakirin hakkını gasp ediyor. Çünkü o mal fakirin hakkı, senin hakkın değil. Sen hırsızsın. Malınla hırsızsın sen. Seni zenginliğiyle imtihan ediyor, o da fakirliğiyle imtihan ediyor. Seni zengin kıldı, fakiri gözetmek için. Ama gel gelelim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Fe innallaha ya'lemuh ve ma lizzâlimîne min ansar. Bakınız. Yani bu infakla zalimlerle ne alakası var? Diyor ki zalimlere orada hiçbir yardımcıları olmayacak Allah diyor. Ne alakası var şimdi infakla zalimlerle? Evet, alakası var. Sen malını infak etmediğin zaman zalimlerden oluyorsun. Yani nefsine zulmetmiş oluyorsun Allah diyor. İşte bu kategoriye girmemek için hakkıyla Allah nasıl emrettiyse ve Resul nasıl gösterdiyse bu şekilde yaşa.
Çünkü yarın bu iyilikler sana lazım olacak. Orada kimseye kimseye faydası yok. Herkes anne babadan, kardeşten kaçacak. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ ayet var ya. Annesinden, babasından, teyzesinden, herkes herkesten kaçacak. Yavrum Ahmet, anne çağıracak. Yavrum bir iyilik bana lazım. Cennete girecek ama eksik. Veremeyecek. Vermeyecek. Çünkü kendi daha hesabını görmemiş ki. İşte o gün gelmeden bunları bilin, Allah uyarıyor. Uyarıyor. Çünkü gideceksiniz. Ve yapmış olduğunuz amellerinizin mükafatlarını iyiyse iyi, kötüyse kötü mutlaka orada göreceksiniz. Mutlaka. فَاِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُهُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ. İşte zalimler için orada bir yardımcıları yoktur.